Kıymetli seyircilerimiz, bildiğiniz gibi üç ayların içerisindeyiz. on altı Haziran iki bin on iki Cumartesi gününü pazara bağlayan bu gecede mübarek MİRAC Kandili'dir. Bildiğiniz gibi üç aylar kandiller geçididir. Recep ayının ilk perşembesinde Regaib Kandilini uğurladık. on altı Haziran Cumartesi günü de MİRAC Kandili. Şaban ayının on beşinde de Berat Kandili. Ondan sonra da Ramazan ayına ulaşmış olacağız. MİRAC, Miladi altı yüz yirmi bir yılı Recep'in yirmi yedinci gecesinde Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin gecenin bir anında Mekke'deki Mescid-i Haram'dan Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya, oradan da göklere seyahat ettirildiği gecenin ismidir MİRAC. Bu konuda İsra suresinde ayeti kerimelerde Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Kulu Muhammed'i bir gece Mescid-i Haram'dan kendisine bir kısım ayetlerimizi göstermek için çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı yücedir. Doğrusu o işitir ve görür. MİRAC mucizesinin bizlere getirdiği üç önemli müjde vardır. Onlardan birisi beş vakit namazdır. Diğeri Bakara suresinin son iki ayeti Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minûn diye devam eden o iki ayeti kerimedir. Üçüncüsü de Allah'a şirk koşmayan her Müslümanın sonunda cennete gireceği müjdesidir. Madem MİRAC namazdır, Peygamber Efendimiz bize Miraç'tan namaz hediyesini getirmiştir. Öyleyse bugünlerde üzerinde duracağımız en güzel, en ulvi ibadetlerimizden birisi namazdır. Namaz müminin miracıdır diyoruz. Peygamber Efendimiz nasıl ki çeşitli merhalelere yükselerek Cenab-ı Hakk'ın kudretlerini temaşa, temaşa etmiş, Mevlamızla konuşmuş, Cenab-ı Hak ona hitap etmiş. İşte Müslüman da namaza durduğu zaman namaz Müslümanın miracıdır. Kandil gecelerinde, kandil gecelerine has bir ibadet şekli bulunmamakla beraber bu günleri nasıl ihya etmemiz gerekir? Başta ibadetlerimizle, namazımızla, Kur'an'ımızla, tevbe istiğfarımızla, evvela kendi ailemize, kendimize, çoluk çocuğumuza, milletimize, memleketimize dua ederek, dua ile, namazla, uyanık olarak ve bu güzel günleri en iyi şekilde değerlendirerek kadrini, kıymetini bilelim.
Çünkü zaman, Cenab-ı Hakk'ın bize vermiş olduğu zaman sermayesi oldukça çabuk gelip geçmektedir. Öyle olunca kendimize bu üç aylar, bu mübarek günler bizim kendimize çeki düzen vermemize, amellerimizi, işlerimizi, hem dünya işlerimizi hem ahiret işlerimizi gözden geçirmemize büyük bir vesiledir. Bundan sonra da Ramazan ayına ulaşacağız. Bu güzel günler bizler için bir fırsattır. Öyleyse <clears throat> kandilleri birer fırsat bilelim. Bu müstesna zaman dilimlerinde Allah'a daha yakın olmaya çalışalım. Bilelim ki Allah'a yakınlık, onun emirlerini yerine getirmek, yasak ettiği şeylerden kaçınmakla mümkündür. Gönül aydınlığı olan MİRAC kandilimizi en güzel şekilde değerlendirip içinde bulunduğumuz üç ayların ve kandil geçitlerinin feyiz ve bereketinden istifade edelim. MİRAC kandilimizin ilimiz halkına, milletimize, memleketimize, ailemize, çoluk çocuğumuza ve tüm İslam alemine hayırlı olması için, hayırlara vesile olması için dua ve niyazda bulunalım. Değerli seyirciler, MİRAC kandilinde her zaman olduğu gibi bütün camilerimizde bir takım programlarımız vardır. Ulu Camimizde de akşam namazıyla yatsı namazı arasında e, cumartesi gün, yani MİRAC kandili gecesinde mevlid programı, vaaz programı yapılacak. Bunu da halkımıza sizlerin vesilesiyle duyurmuş oluyoruz. Ve bununla beraber bu mübarek MİRAC kandilimizin ilimize, milletimize, memleketimize hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Peygamber Efendimizin duasıyla konuşmamızı bitiriyoruz. Yüce Peygamberimiz şöyle dua ediyordu. Ya Rabbi, Recep ve Şaban ayını hakkımızda hayırlı eyle, sağlık ve huzur içerisinde bizleri Ramazan'a ulaştır.